Bunu bana nasıl yaparsın Asım? Beni sevdiğini iddia ediyorsun ama hayatına başkasını alıyorsun. Hayır Asım, buna izin veremem ben.
İçeri gir, onu ben getirdim. Sen artık onu umursamıyor olabilirsin. Ama doğacak çocuk bizim için çok önemli.
Aşağılık herif, pis yalancı. Neden herkes beni kullanıyor? Allah'tan dilerim hepsi mahvolsun, perişan olsunlar.
Bu arada yenge, bir konuda hakkını teslim etmem gerekiyor. Biri sana ne kadar kötülük ederse etsin, sen er ya da geç ona iyilikle cevap veriyorsun.
Affetmek, bağışlamak senin kitabında yok. Timur'u kandırabilirsin belki ama ben seni iyi tanıyorum.
Beni bu eve kim getirirse getirsin, benim için önemli olan seninle olan bağımın asla kopmamasıdır.
Gölgenin Kıyısında yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.